Sevgili Koç burcu, hoş geldin kanalıma, tekrardan sefalar getirdin. Zamansız zamandan bir bakım. Niyetleri tut ve dinle. Hadi bakalım neler geliyor sana. Genel bir yorum olacak. Ne zaman izlersen o ana ait olacak. Haftalık bakımlarımızın ardına biliyorsunuz bu şekilde açılımlarda yapıyoruz. Evet, şimdi <clears throat> ben bir mesaj alarak başlamak istiyorum. Şundan mesaj alalım. Şu desteden. Ne çıkarsa onu yorumluyoruz. Biliyorsunuz en gerçekçi yorumları en doğal akışında olması gereken, olması gerektiği gibi ya da neler olabilir? Bu açıdan düşünüp yorumumuzu bazı gerçeklikler üzerine oturtuyoruz. Asi. Şimdi tabii bu mesajda böyle bir e, sizi öfkelendiren şeylerin var olmasından bahsediyor. Belki bir kızgınlık, belki bir sinirli hal. Bilemiyorum, içinde patlamalar da yaşıyor olabilirsin. Yani bu da neden? Bazı kısıtlamalardan dolayı öfkelenmiş olabilirsiniz ya da düş kırıklıkları yaşanıyor olabilir. Ayakta zincir var bakın. Yapabilecekken yapamıyor olmanız. Yani konuşulabilecekken, üstüne gidilebilecekken, bir şeyleri halledebilecekken ya da bazı potansiyeller var. O potansiyelleri açığa çıkarmak yerine hep baskılamanız bazı şartlardan dolayı sizi öfkelendirmiş olarak çıktı. Ben ne e, hissettim? Yani açmadan bile şu zincirlerden kurtuluyorsun. Zincirlerini kırıyorsun. Peki bir bakalım mı? İçinde ne var bir bakalım. Şöyle göstereyim size de. <clears throat> İnişli çıkışlı bazı şeyler çıktı. Bazen modunuzun çok düşük olması, bazen çok iyi hissetmeniz gibi. Aslında altta yatan bir sebep vardı. Ondan dolayı bazen bu iş, bu duygu, bu durum sana <clears throat> olumlu yansıyor, yükseliyorsun. Bazen olumsuz seni, olumsuz bir hisse kapılmak seni birazcık düşürüyor gibi. Kanatlarını takmışsın. Tam da şuradaki nokta gibi. Yani şuradaki noktaya temas ettik ya. Neydi bu? İşte e, kanatlarını takmışsın, uçmaya çalışıyorsun. Yani kendi e, alanında bazı faaliyetler göstermek, kendi ayakları üzerinde durmak ya da o kanatlarla artık bir yere varmak istiyorsun.
Ama bu kanatlar hali hazırda açılmış. Fakat bu kanatlara takılan insanlar var. Yani e, bir şey yapacağın zaman belki buna müdahil olmaya çalışanlar olumsuz yönde. Belki ya kıstıran bir enerji var. O kanatlarını açıp da böyle bir özgürlük alanı açamamışsın ya da uçacak alan bulamamışsın. Tamam, kanatlarını açık bekliyorsun ama kanatlarına da takılan bir sürü insan var. Belki bir şeyin son aşamalarına gelmiş de olabilirsiniz. Yani son rötuşlar denir ya. Yani o evet kanatları hazırlamak için ya da onlarla uçmak için son bir dokunuş yapıyor gibisiniz o kanatlara. Yani evet, burada şöyle bir şey var. Hali hazırda e, güçlüsün. Hali hazırda kanatların var. Bunu bu şekilde takıyor olman, yine de o çevrede, o alanda yayılmaya çalışman, onu göstermeye çalışman güzel. Yani şu an şartların uygun olmamasından dolayı o uçuşu yapamıyor olabilirsin. Ama o uçuş er ya da geç gündeminde olacak ve sen o şartlarla birlikte, oluşan şartlarla birlikte uçacaksın. Yani bu niyetin işte. Niyetinin alt planında çalışan korku, endişe, kaygı niyetini belki sana çekmeye engel oluyor olabilir. Bundan çıkmanız gerekiyor ya da bu kafalarda, bu kalplerde olmama gerekiyor ama bu daha çok sizin yaptığınız, ettiğiniz, düşündüğünüz şeylerle alakalı değil yani. Sizin geliştirdiğiniz bir şey değil. Kontrol dışı gerçekleşen bazı şeylerden dolayı bu kısıtlama evresine yaşadığınızı yorumlayayım ben size. Yani sen kendi kendine yapmıyorsun aslında. Peki iki kişi arasında soru işareti kalmış. Şurada iki kişi var. Aralarında soru işareti var. Henüz anlamını bulamadığın bir şey. Henüz tamamını göremediğin bir şey. Soru işareti olarak kalan bir şey var. Ee, bu noktada cevaplar alacak da olabilirsin. O yarım işin tamamlanacak da olabilir. İlişki de diyebiliriz. Sonra bir kuşun üzerine binmişsin. Tam havalanmışsın. Yani havalanıp şu pozisyona kadar uçmuşsun. Seni yükselten bir şey varmış. İlişkin, işin, paran, kariyerin, çocukların, kendin. Yani sen yukarı bir konumdayken sanki kuş vurulmuş da aşağı düşüyor gibi. Enerjiye bakar mısınız? İnişler çıkışlardan burada bahsettim. Bu, bundan dolayı bahsettim. Yani o kuş vurulmuş da aşağı doğru düşüyor gibi. E seni en tepeye kadar taşımıştı. Yani taşımasa bu pozisyona, kahve falının en üst pozisyonuna gelmezsin zaten. Gelmişsin, getirmiş seni bir şeyler. Yani tattığın, e, hissettiğin, gördüğün, bildiğin, kalıcı şeyler yaşadığın kesin. Ama hani bu saatten sonra gider mi bu kuş?
O açıyı tekrardan yakalar mı? Yaralı halde de uçabilir mi? Bunlar düşündürücü, bunlar muallakta kalan şeyler gibi çıkmış. Yani şu an e, sanki aşağı doğru bir, belki de şöyle de olabilir bakın. Ben kanat pozisyonuna göre, kafa pozisyonuna göre yaralı gibi hissettim. Fakat şu, yani o hissiyat bu geçti. Fakat sen halen o, o konu üzerinde öyle yoğunlaşmışsın ki. Yani bu kuş e, sanki bir yere odaklamış gibi de. Yani hedefine doğru aşağı doğru iniyor gibi de. O zaman bir avcı meselesi de olabilir. Yani e, orada bir gözüne kestirdiği enerji için böyle bir pike yapıyor gibi. Böyle de geldi. Ama iki enerji içinde yine canlılığını koruyan şeyler var. Yaraysa, yaralarsa bu kuşun iyileşme süreci uzun sürmeyecek. Eğer ki gözüne kestirdiği enerji ise, iki tane yorum yapıyorum. <clears throat> Orada istediğine alacak. Kalp başka yerde, kafa başka yerde olabilir. Kalple kafa arasında bir mesafe var. Göğüs bölgeniz tamamıyla kalp çıktı. Beden gayet güçlü. Kafa o kalpten daha yukarıda çıktı yani. Şimdi göğüs bölgesi komple e, kalp. Ama kafa bölgesinin üstüne ek yapılmış da kafa konulmuş. O zaman kafanı kullanmak, aklını kullanmak. Belki birazcık hislerde e, ölme de olabilir. Bir gerçekliğe uyanmışsın. Kalbini ayrı bir yerde tutuyorsun. Mantıklı akılla gidiyorsun. Güzel. Yani çok şey derler, dobra dobra bir şey çıktı kahve falı yani. Çok uçuk kaçık, çok böyle havada hayali şeyler çıkmadı aslında. Şu an tamamıyla yaşadıkların gibi. Bir bayanın da, yani ben buraya, buraya ne diyeyim? Bir bayanın da ayağını bir erkek öpüyor şurada. Tam böyle uçurtma uçururken. Bu uçurtma e, bir erkeğin hayalinde olduğunuzu veya bu hayalin her neyse bir dişil bir eril açıkçası. Pişman bir erkek var. Bunu söyleyebilirim. Yakınlaşmak isteyen, bir süreci tamamlamak isteyen bir eril enerji görüyorum ben açıkçası. Böyle. Yani tabii ayağını öptürüyor meselesi neyden geçiyor? Çocuğu da var bu bayanın kucağında. Ee, sözünü dinletmesi, ilişkinin kontrolünü eline alması, pişmanlıkla dönecek olan birine, birinin burnunu belki biraz sürtmesi gibi gibi. Böyle. Peki böyle başka ne görüyorum? İki ortaklığı bir iş yapılıyor, bir şeyler yapılıyor. Ama bir ortak memnun olmuyor gibi. Ol, nasıl söyleyeyim? Memnun olmamış gibi bir ortaklıktan geri çekilecek de olabilirsiniz.
Yani şuna, yani iki ortaklı deyince illa hani şey oluyor işte bizim şeyimiz böyle değil, bizim düşüncemiz ya da bizim vizyonumuz böyle değil. Yani ben normal olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Yani kardeşinle belki bir şey aldın, eşinle belki bir şey aldın. İçine sinmedi. Sahibi tek sen olsun, sen ol istiyorsun. Böyle bir şey de olabilir. Evet ama ortak bir çalışmadan ben böyle söyleyeyim. Memnun olmamışsınız. Ve ben yine buraya bir yorum daha getirmek istiyorum nedense. Bir iş ortamı, bir şey kurulmuş ya da kurulabilir. Yine iki kişi var. Birbirlerine e, duyulan, yani birbirlerinden etkilenecekler diyeyim. Yeni bir ortamda işe başlayabilirsin. E, bulunduğun ortamda birine aşık, birine ilgi duyabilirsin veya biri sana ilgi duyabilir. Yani bu işten karlı çıkıp çıkmayacağın sana kalmış. Burada iki şeyin arasında kalmak, duygu ve akıl arasında kalmak var. Eğer aklını kullanırsan maddi manevi belki sıkıntıya düşmezsin. Eğer biraz duygularla hareket eder de bu işini aksatırsan, yani bir okuma meselesidir, bir eğitim meselesidir, bunlar da olabilir. Ee, yani ayarı sen vereceksin. Hangi tarafa doğru esiyorsa o tarafa doğru. Ya o esintiyle birlikte gitmeyeceksin, direneceksin o esintiye. Ya da esintiyi arkana alıp ne gelirse gözünü karartıp yaşayacaksın. İki, iki ihtimal var yani. Çünkü ben orada kestiremedim. Neden? İki rakamı insan o kişinin içine düşmüş. Sizin içinize düşmüş. Siz e, başka bir amaçla bir şey yapmaya çalışırken kendinize aşık olarak veya ona ilgi e, duyarken bulmuş olacak gibisiniz diyeyim. Peki burada ne var? Etekli etekli bayanlar çıktı. Böyle çadır kuruyor gibi çıktılar. Çok değişik bir alana yayılacak bir bayan grubu var açıkçası. Şimdi eriller kusura bakmasın. Bayanlar kendini aşmış vaziyette çıktı. Çok değişik bir ortamda çok değişik bir iş yapıyorlar. Getirisi güzel bir iş olabilir. Gerçekten bir kamp kurma olur. Böyle kız kız kıza. Böyle derler, kız kıza. Bayan bayana. Çok güzel. Böyle. Bir eril, eril enerji de onlara baka kalmış böyle. Kamp kuruluyor gibi. Demek ki bir ortam, yani hangi ortamı kurmak istiyorsanız bu ortamı kuracaksınız diyelim. Belki ev almak, belki yuva kurmak, belki iş açmak, her şey olur. Şey vardı ya, şu yaralı kuşunuzu görünce aklıma o şarkı da geldi. Ee, neydi o? Sanma ki yaralı uçmaz bir daha diye bir e, şarkı vardı ya. Uçacak inşallah, uçacak. Böyle leylekler de geldi. Siz ev, yuva, e, şehir, ülke değişikliği yapabilirsiniz.
İstenmeyen bir son yaşıyorsun demek. Kılıç onlusu. Beklemediğin bir son yaşıyorsun. Aslında bunu böyle beklemiyordun demek. İşte orada da kuşun yaralanmış. Bakacağım, devamına bakacağım. Yani işler umduğun gibi gitmiyor olabilir ama şu star enerjisini yak-, e, yakaladıysan, yıldız enerjisi star enerjisi demek. E, sahne, sahne, e, sahneye çıkma sırası sana gelecek. Henüz sahnede değilsin. Sahneye çıkma sırası sana geldiği zaman göstereceksin. Göstermen gereken her neyse. Minik minik dokunuşlar yüklüyorsun hayatına. Bakar mısınız? Bir tencere, bir şeyler kaynıyor. Böyle bir sihir, bir toz, bir şeyler eklemek vardır ya biraz. Tabii kendinden bir şeyler katmak da var. Sihirli o dokunuşu yapmak da var. Bakın o dokunuş senin için neyle gelir? O etkiyi nasıl, e, hayatına çekip alabilirsin? Hep gizemli şeyler var, hep bilinmeyen şeyler var. Bakın hayat bazen sıcak, bazen soğuk. Hayat bazen can yakar. Eşek arısı ruhu geldi. Canı yanıyor olabilir şu an duygusal, maddesel. Ama bu böyle gidecek. Bu formu koruyacak. Hep bu engele çarpacağım diye bir şey yok. Bundan çıkış var, çözüm var. Çünkü anahtar geldi. Anahtar varsa çözüm var. Anahtar varsa sahip olunan o maddi manevi değerlere hani sahip çıkma var. Orada gücünü koruma var. Orada tekrardan canlanma var. Sosyalleşiyorsun. Farklı ortamlarda farklı yüzlerle farklı işler yapacak olabilirsin. Evin yuvan değişiyor. Kötü anlamda değil yani. Bir taşınma belki, bir ikamet değişikliği. Ee, zorlayan şeyler yok değil. O da zaten asileştirmiş. İstediğiniz şeyle aranızda bir set var ama o set kalkacak gibi. Kupası başlangıç yapmak. Ee, yine burada bakın bir el yapan bayan var evin önünden. Sanki çağrılıyorsunuz. Sanki artık işte hadi sahne senin, hadi ışılda, hadi göster. Ee, ama sen bu enerjide değilsin henüz. Sen şu acı enerjisindesin ya da olumsuz enerjidesin. Kendini biraz buna doğru hazırlarsan sahnede ışığını yansıtman daha güzel, e, olacak, daha kolay olacak. Bunu söyleyelim. Öyle <clears throat> yapman gereken kendinize inanmak.
Kendinize inanın. İnanmanız gerekiyor. Yanıltan, yenilten şeyler yok mu? Var. Ama yine de şöyle sağlam yapını korumak da var. Zaten kupa dokuzlusu yani tamamlanacaksın diyor bir şekilde. Sen istediğin ayarı birçok şeye vereceksin. Onun için şu an her ne olursa olsun bunun e, o düş kırıklıklarına çok kapılma. Ve dostlarınıza, sevdiklerinize bir araya geleceksiniz diyelim. Hayat size tekrardan hoş yönlerini göstermeye başlayacak. Güven geliyor hayatına, istikrar geliyor, özgürlük geliyor. O özgürlük geldiği zaman o kanatlarını kullanabileceksin. Ya bir bazen de şey olur ya, şunu neden aldım, şu var da niye kullanmıyorum, şöyle de niye gösteremiyorum, niye illa bir gösterme değil yani, böyle bir kullanma, böyle bir o alan o alanda e, yenişleme gibi düşünün. Yani bunu neden e, burada e, o etkinliğini sürdüremiyorum falan dediğiniz ne varsa, ister maddi bir şeyler almış olun. Yani vardır da size bir hayrı yoktur o malın, o paranın ya da aldığınız herhangi bir şeyin. İşte bunlara gerekli ortamlar geliyor. Belki bir kişinin teşvikiyle, belki bir kişinin yardımıyla, belki hayat şartları dolayısıyla siz de o var olanları kullanıyorsunuz. Aşk var, huzur var, lüks var, sağlık var. Seni manipüle ediyorum, bana inanma. E zaten inanmıyorduk. Yani kıskaçları arasına almış. Yapıp yapmadığı bir şeyden dolayı çok etkileniyorsun. Biraz canın yanmış olarak da çıktı. Yani bu iş artık gitmez. Biz artık o uygun denklemi yakalayamayız. Uygun paraleli yakalayamayız diye düşünüyor olabilirsin ama aynı denklemde tekrar buluşuyorsunuz. Aynı paydada tekrar buluşuyorsunuz. O manipüle etkisi şöyle de olabilir. Yani size şu imajı çizmiş de olabilir. Ya benim engellerim var. Bak biliyorsun şu engellerden çıkamıyorum. İşte üçüncü bir kişinin varlığı ya da herhangi bir e, kördüğüm olan bir mesele, maddi bir sıkıntı sürekli bunu gösteriyor gibi ve size bunu inandırmış gibi. Yani hatta yer yer bunun için sinirleniyor gibi de. Yani evet kavuşamıyoruz, evet gelemiyorum, evet o evi yuvayı kuramıyoruz, evet o ilişkiyi yürütemiyoruz, Allah kahretsin falan derler ya yani. Sanki öyle bir yüzünü de gösteriyor gibi. Kendi de öfkeleniyor gibi, kendi de bu hali istemiyor gibi. Ama yani bu ayardayken öyle bir hamle yapıyorsun ki manipüle etkisi falan kalkmış gitmiş. Yani bir maskeyse o maskesini düşürüyorsun bu insanın ve e, olması gerektiği gibi her şey böyle takır takır yerine oturuyor. Bu ilişkide bir şey eksik. Bir İşte sadakat falan onları geçtim de güven, hadi sadakat, hadi belki özgürlük alanını kısıtlayan bir şeydir de. Maddi bir şey talep de ediyor olabilir karşı taraf. Böyle bir şey eksik ve o eksik olan parçayı bulup bu kazana karıştırıyorsun. Ne eksikti? Manipüle belki etkisinden çıkman, bir şeylere uyanman, kalbin, kafanın artık dank etmesi bu işi farklı boyuta götürecek. Aslarda başlangıçlar var. Bu insanla tekrar başlayacaksın ama farklı bir açıyı yakalayarak başlayacaksın. Ya biraz şey de hissettim. Yani hiçbir beklentim yok ama şunu şöyle yapayım, içimde soğusun, rahatlasın. Şunu şöyle söyleyeyim, şu can yanması benden gitsin diye düşünüyor da olabilirsin. Bayağı bir asi tarafa bakacak olursak sen de öfkelenmiş olabilirsin bu kişiye. Peki böyle ama bir işaret bekliyorsanız işaret de geliyor. Yani şunu şöyle yapsın, rahatlayayım diyorsan öyle yapıyor. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşuyoruz İnşallah. E, hoşça kalın diyelim. Tabii ki diğer açılımlarımız, farklı açılımlarımız devam edecek. Bir de şöyle bir şey de söyleyeyim hemen orayı bitirmeden. Leylekler var ya, farklı bir mekandaysa, fiziksel uzaklığı bahane ediyorsa o fiziksel uzaklık aşılacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.